Tube Şahin, Furkan'ın Çiftliği, Perihan Kartaş, Hamza Yıldırım, Recep İşler. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Geçek. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Benim güzel kızım yumurtlamış, bir de babasının yanına gelmiş, onun müjdesini veriyor bana. Ama tek bir yumurta yapmış arkadaşlar. İlk defa güvercinlerimden tek yumurta yapan bu eşek sıpası. Biliyorsunuz e, Kral Dumanlı'nın e, kız kardeşi ve e, Bozo'nun da eşi arkadaşlar. Yani eşledik dedik belki e, çift yumurtayla karşımıza gelir. Maalesef ki tek bir yumurta yaptı. O bir ilk. Bakalım babasının gülü eşek sıpası Nudi de geliyor. <laughs> Ağzına tükürdüğümün. Babaya bir öpücük ver, babaya babaya. Oh. Evet, kuşlarımızı ufaktan ufaktan yemlemeye başlayalım. Hadi gelin gençler. Gel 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 gel. Çatıdakiler. Lan ön tepe beyaz. Ön tepe kaçak beyaz uçmaya başladı ya arkadaşlar. Bak Azzallah Banga Şerif. Biraz eşeklik yapıyor. Çatıda takılıyor. Çatıda takılması da kötü. Çatıya alışmasını da istemiyorum. Diğer kuşları da alıştırır. Onu bir e, dize getirmemiz gerekiyor. Biraz eşeklik yapıyor. O benim kızım değil. Gındılo değil. Yumurtamı yapmış babasının kızı. Az kaldı, yavruları çıkacak. Gındılın yavruları çıkacak. Bak Nudi'yi merak ediyordunuz. Aha Nudi burada. Nudi e, yumurtaların üzerinden kalkmıyor arkadaşlar. Nudi e, çok güzel bir bakıcıdır. Allah nazardan saklasın. Bin kere maşallah diyoruz Nudi'ye. Ufaktan ufaktan yemlemeye başlıyoruz kuşlarımızı. Gel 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 gel. Bak kalktı gitti. Bak gitti. Bak gitti oraya bak. Al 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 al. Uçtu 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 uçtu. Uçtu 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 uçtu. Yine çatıya kondu. Eşek sıpası. Biraz eşeklik yapıyor arkadaşlar o. Alışma süreci biraz e, sıkıntılı geçecek gibi gözüküyor. Arap her zamanki gibi erkekliğini yapmaya devam ediyor. Belli ki tekrardan yumurta yapmaya başlayacaklar. Ayyogimiz burada. Bozomuz burada. Yeni almış olduğumuz kuşlar burada. Erkeği yumurtanın üzerinde. Yani arkadaşlar biz bu kuşları aldık. E, çift değillerdi. O kadar söyleyeyim sizlere. Herhalde e, orada diğer bir tane erkekle eşleşmişti. E, ve e, yumurtladı. İnşallah e, istediğim erkekle eşleşmiştir. E, diğer erkek bunun hani eşleştiği erkeği düşündüğüm erkek e, büyük ihtimalle e, mor kafaydı. Arka tepe mor kafaydı. İnşallah onunla eşleşmişti. Onunla eşleşmişse daha güzel olur. Eğer benimle benim erkekle eşleşmişse yine de daha güzel olur. Ama mor kafayla eşleştiyse gerçekten istediğim yavruları alabileceğim. İnşallah herhangi bir sıkıntı oluşmaz. Temennimiz bundan yanadır.
Bu eşek çatıdan inmiyor, görüyor musunuz? Bizi biraz ağaç izleyecek gibi gözüküyor. Ben bir de buradayım ya. Şu tarafa geçersem belki inme pozisyonunu daha rahata çeviririz. Herkül! Herkül! Yumurtalar ne zaman geliyor? Ağzına tükürdüğümün Herkül'ü. He? Dev yogi. Dev dev. O bir devdir. O bir dev. Geliyor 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 geliyor. Aferin benim oğluşuma. Akıllı ha. Böyle akıllı olursan, bak böyle akıllı olursanız baba sizi sever. Baba size değer, kıymet zaten veriyor. Eğer ki akıllı olursanız daha çok değerli, daha çok kıymetli olursunuz. Arap, Arap. Erkekliğini git karına yap. Git erkekliğini karına yap oğlum. Aklını başına al. Eşek sıpası. Benim kızım buradaymış. Hadi oğluşum siz hemen çabuk yemeğini yesen. Kızım çabuk yemeğini yiyip hemen yumurtanın üzerine geçiyorsun. Bugün çok güzel bir video yapacağız arkadaşlar. Birazdan o sürprizi sizlerle buluşturacağım. Herkül postayı kovalıyor. Görüyorsunuz. <laughs> Onlar bir haftaya kalmaz yumurtlar büyük ihtimalle de. Onlara ama daha folluk atmadım arkadaşlar. Ee, birkaç gün daha bir kovalasın onu. Ondan sonra folluklarını atacağım. Sinekliden, Kaçak sinekliden artık yavru alma zamanı geldi. Ondan yavru alacağız. Bugün yarın artık eşleşmelerini hep beraber yapacağız. Ve e, onları yavruya atacağız. Folluklarını altlarına atacağız. Yerlerini düzenleyeceğiz. İnşallah sağlıklı bir şekilde yavrularını alırız. Temennimiz bundan yanadır. Al senle kız kardeşim beraber yiyin. Ha, Trak Osman da geldi. Trak Osman da geldi. Hadi oğluşum. Bugün Kulay'ı artık kümese çıkarma zamanı geldi. Değil mi? <laughs> Çok mutluyum gerçekten. Gerçekten Kulay'ı kümese çıkarmak için şu an can atıyorum. Aralarına çıkarmak için şu an can atıyorum. Ee, tamamen düzelmedi ama gerçekten zımba gibi oldu diyebilirim arkadaşlar. Herkül postaya rahat vermiyor. Herkül postayı kovalayıp duruyor. Belli ki yumurtaya kovalıyor. Postada ufak bir belini kırmaya başlamış. Bu dört beş gündür e, eşleştirdik onları. Bak görüyor musunuz? Postayı kovalayıp duruyor. Herkül'ün e, videosu gelecek Allah'ın izniyle. Yuvalıklarını yaptığımızda e, ve altlarına e, folluklarını attım, attığımızda Herkül'ün videosu gelecek. Herkül'ü biliyorum hepiniz çok seviyorsunuz. Ama ama en çok Kulay'ı seviyorsunuz. Çünkü ben de çok seviyorum onu. Ve onun iyileşmesi için çok mücadele ettim gerçekten arkadaşlar. Kula baya bir e, sıkıntılı süreçten geçti biliyorsunuz. Başı dönüktü ve e, baya bir tepki aldık. İşte kafasını kes falan filan muhabbetler döndü. E, bilmem kuşlarına da zarar verir. Diğer kuşların hepsini de öldürür. Ben her şeye rağmen Hiçbir şekilde mücadelemden vazgeçmedim arkadaşlar ki ben e, yapmış olduğum bir işi yapmaya başladığım dakika o işi bitirmeden e, peşini bırakmam. Öyle bir huyum var. Pes etmeyi sevmiyorum. Gerçekten pes etmeyi sevmiyorum. E, ne olursa olsun bu şey ne olursa olsun hiç fark etmiyor. Canlı, cansız ne olursa olsun fark etmiyor. E, bir işe başladığım zaman o işi sonuna kadar götürmeyi çok seviyorum arkadaşlar. E, ve gerçekten başardığımda da dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Şu anki gibi gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Siz de çok heyecanlısınız. Birazdan Kula'yı dışarıya çıkaracağım. Kula artık gel. Artık böyle baba oldu, baba baba. Bu arada Kula dişidir. Şimdi hepiniz diyeceksiniz ki abi neden artık Kral Dumanlı'dan, Kral Dumanlı nerede? Benim oğlum nerede? Benim oğlum nerede? Benim oğlum nerede? Nerede benim oğlum? Kral. Kral nerede? Kralı ben şimdi yemledim lan. Kral nereye gittin oğlum? Kral. Abi benim babasının gülü gelmiş. Ya ben biliyorum çünkü dibimden ayrılmıyor arkadaşlar. Ben nereye gitsem o da oraya geliyor. Babasının oğludur. O babasının oğludur. Ben Kula'yı de Kral Dumanlı'ya saklıyorum arkadaşlar. Çünkü e, Kral Dumanlı'nın damarı. Bu yüzden e, Kula'yı kimseyle eşleştirmek istemiyorum. Ve e, Kral Dumanlı'yı da bu yüzden kimseyle eşleştirmek istemiyorum. Nudi. Nudi oğlum bak. Kral size kızar ha. Kral size kızar ha. Prens, Nudi, Trakosman ve yanında Kral. Hemen yanlarında kralın kız kardeşi. Tamam oğlum, tamam sen, sen kralsın, sen kralsın. Şimdi senin yeğenini çıkaracağız. Şimdi oğlumun yeğenini çıkaracağız. Oğlumun yeğenini getireceğiz buraya. Artık o, o yeğeni ama onun eşi olacak inşallah. Tamamen sağlığına kavuştuğunda arkadaşlar. Artık e, kralın eşi olacak ve onlardan inşallah Allah kaza bela vermezse, bir sıkıntı oluşmazsa, bir sağlık problemleri olmazsa e, onlardan yavru almaya başlayacağız ve kralın damarı devam edecek. Kraldan gerçekten e, çok yavru almak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten bu bunu e, bayağı istiyorum. Her, Herkül Dumanlı'yı mahvediyor. Herkül Dumanlı'yı tokat manyağı yaptı bu arada arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş Herkül yerine e, ve postanın yerine kimseyi yanaştırmıyor arkadaşlar. Herkül tam bir e, efsane. Eşek sıpası Herkül. Ne oldu lan? Eşini sevdin mi? Gındıl. Yavaş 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 yavaş. Gençler yavaş. Gençler yavaş. Kutuyu döktünüz biliyorum. Farkındaydım. Hareket etmenizden belliydi. Ağzınıza tükürdüğümün. Onu temizleyin eşek sıpaları.
Kelebek, kelebeği bakalım inşallah. Belki senelik izne çıkarız arkadaşlar. Senelik izne çıkarsak e, kelebeğe bir tane eş getirmeyi düşünüyorum. Kelebeği de biliyorsunuz ki kaçak yakaladık. Tanımayanlar, bilmeyenler buradan öğrenmiş olacaklar. Belki yeni arkadaşlarımız gelecek bu videoya. Öğrensinler. Hadi bakalım kolayı getirmeye başlayalım. Kızım sahalara geri döndü. <laughs> Nudi bırak onu. Nudi bırak onu. Bırak, onunla uğraşmayın. Onunla uğraşmayın, strese giriyor. Onunla uğraşmayın. Onunla bak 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 sinekli. Hayır oğlum, o senin değil, hiçbirinizin değil. Aklınızı başınıza alın. O hiçbirinizin değil. Onun bir eşi var orada bak. Nerede kral? Aha orada. Kral orada. Git oğlum, kralın yanına git kızım. Kralın yanına git kızım. Aferin benim aslan kızıma. Artık iyileşti. Artık iyileşti. O bir efsane olacak Allah'ın izniyle. Çok mutluyum gerçekten arkadaşlar. Gerçekten şu an çok mutluyum. Onu böyle tekrardan kümeste böyle dolaşırken görmek beni çok heyecanlandırıyor. Hadi bakalım bir de aralarında yemeğini ye. Hadi bakalım benim güzel kızım. Hadi bakalım benim aslan kızım. Heh, aferin benim oğluşuma. Düzeldi düzeldi çok şükür. Hafif bir e, eserlik var ama Allah izin verirse bir hafta sonra o da tamamen geçecek. Zaten hep beraber e, takip ediyoruz onu. En az benim kadar siz de onu takip ediyorsunuz. Farkındayım. Kulaya bir beğeni hakkını yapalım arkadaşlar. Kulaya bir beğeni hakkını yapalım. Hadi bakalım. Beğeni hakkınızı bekliyorum Kulaya. Bakalım kimler Kulayı seviyor. O benim güzel kızımdır. İyileşmiş. Bakıyor bak, o da sizlere bakıyor ha. Yemin ederim sizlere bakıyor. Bak bak bak. Benim aslan kızım iyileşmiş. Artık kümese geri dönmüş. İçeride sıkılmıştı artık. İçeride sıkılmıştı. İçeride sıkılmıştı. Yavaş yavaş artık kendini toparladı. Artık bak çıktı. Artık yürüyor, dolaşıyor, koşuyor. <laughs> Ulan eşek sıpası bak, kanatlarını bile çırpıyor. Kanatlarını çekmek zorunda kaldık arkadaşlar. Niye çekmek zorunda kaldık? Kanatları onun başının dönmesini e, e, sağlıyordu. Bu yüzden e, bunu yapmaması için e, kanatlarını kökünden çektim. Ve zaten kanatları zil atmaya başladı. Bütün vücudundaki bütün kanın çıkması için elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Şimdi e, sadece boynunda değil bu kan. Bütün vücudunda dolaşıyordu bu pis kan. Bu yüzden bu pis kanın alınması için vücudundaki bütün tüyleri gerekirse yolacaktım. Ama e, gerek kalmadı çok şükür ona. O güçlü bir kuş. Bak Arap ona eş, güzeldir çünkü yakışıklıdır. Prens gibidir maşallah. Prensestir, prenses. Bütün erkekler onun peşinde. Bütün erkekler onun peşinde. <laughs> Bütün erkekler benim kızımın peşinde. Taşlarımızı çıkartalım, taşlarımızı çıkartalım. Onları da koyalım yerlere. Taşlarını, minerallerini de alsınlar kuşlar. Herhangi bir sıkıntı olmasın.
Arkadaşlar her şey sizler ve şurada görmüş olduğunuz bu güzeller için. Her şey hem bunlar hem de sizler için. Bundan emin olabilirsiniz. Benim bundan hiçbir faydam yok. Ne geliyorsa ne oluyorsa her şey onlar için. Hiçbir şekilde hiçbir şeyi eksik etmemeye çalışıyorum. Şu an bir eksikliğim var. Tek bir eksikliğim var. Kümes. Gerçekten bunu çok istiyorum. Bu kümesi e, en kısa sürede de yapacağım. Allah izin verirse kazasız belasız yazı bekliyorum. Çünkü e, yapacağım kümes güzel, büyük bir kümes yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kızım zaten yerde dolaşıyor. Herhangi bir sıkıntı yok artık. Kendini toparladı. Şurayı arkadaşlar, şurayı. Buraları komple temizleyeceğim. Şuraları, şu pislikleri mislikleri komple buradan almayı düşünüyorum. Şuraya, şurası kadar, şurası kadar, şuraya kadar. Bak şu çizgiyi görüyor musunuz? Şu çizgi kadar şurada şöyle büyük bir kümes yapmayı düşünüyorum. Bir tarafını uçum kümesi yapacağım. Bir tarafını da anaçlar için, yani yavru almak için kümes olacak. Aldığım yavruları uçum kümesine direkt ve uçum kümesinden onları uçurmaya başlayacağız. İnşallah. Şu an gerçekten bunu çok istiyorum. Allah'ın izniyle de bunu yapacağım. Sizin destekleriniz benim yanımda olduğu sürece, siz benim yanımda olduğumuz sürece bu canlılar için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, Kula'yı da artık onların yanına bıraktık. Artık Kula da kuşlarımın arasında. Bu videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz var oldukça biz de elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Hoşça kalın. Sağlıcakla. Allah'a emanet olun.